Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Yalı Çapkını dizisi oyuncularının memleketlerini aktaracağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. Mert Ramazan Demir, Ferit karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Kocaeli'dir. Afra Saraçoğlu, Seyran karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Balıkesir'dir. Çetin Tekindor, Halis Ağa karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Sivas'tır. Şerif Sezer, Hattuç karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Bursa'dır. Gülçin Santırcıoğlu, İfakat karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen İzmir'dir. Emre Altuğ, Orhan karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Niğde'dir. Gözde Kansu, Gülgün karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen İzmir'dir. Ersin Arıcı, Abidin karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Şanlıurfa'dır. Beril Pozam, Suna karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen İstanbul'dur. Doğukan Polat, Fuat karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Trabzon'dur. İrem Altuğ, Sultan karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen İstanbul'dur. Öznur Serçeler, Asuman karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Kayseri'dir. Hülya Duyar, Şefika karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Sivas'tır. Diren Polatoğulları, Kazım karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Diyarbakır'dır. Umut Gezer, Yusuf karakterini canlandırıyor olup memleketi aslen Çanakkale'dir. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tarz içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın kankilerim.